Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum, haberin olsun. Bugün Dead by Daylight'ta 2 vs 8 modu oynayacağız. Şöyle bakayım. Yüklensin. Açılsın da oynayalım. Vallahi bugün iyiydi ya. Yine arkadaşlarla falan gezdik, iyiydi. Şimdi evdeyiz. Minecraft videosu attım bak. Bir tane 1 saat 47 dakikalık Dead by Daylight PUBG karışımı bir video attım. 1500 mü öyle bir şey izlenmiş. Abi Minecraft videosu attım daha bugün birkaç saat önce. Ya 11 görüntülenme falan diyor. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. Normalde ben 210 aboneydim. Dışarıda arkadaşlarla gezerken bir baktım. Yani bot falan da basmadım. Yanlış algılamayın beni. Bir baktım şey olmuş. Nasıl desem size. 522 idi. Sonra eve gelince de baktım. Vallahi 501 olmuş. Bayağı şaşırdım şaka maka. Nasıl bu kadar arttı haberim yok. Bot basmadım. Beni lütfen yanlış anlamayın. 2 vs 8 moduna girelim. Ya bir maç atarım ya iki maç atarım. Şöyle oynayalım ya. Minecraft serisinde devamı gelecek arkadaşlar. Yarın bir bölüm daha çekeceğim. Minecraft'ı seviyorum. Yalan değil. Şöyle Dead by Daylight 2 vs 8. Şimdi bunları neden biriktiriyorum diyeceksiniz. Ben yeni karakter alacağım, şu 4500 olunca kurban almayı düşünüyorum. Katil çok girdiğim olmuyor yani. Girdiğim de oluyor da fazla girmiyorum. Tamam. Ve kostümler falan da gelmiş. Sağlıkçı oynamayı daha çok seviyorum ben. Daha takıma destek çıktığım için. Hani hoşuma gider. Ben insanları gerçek hayatta desteklemeyi seven biriyim. Yani. Şunları da ben şöyle koysam çok iyi olacak. Evet, takımda şimdi izcimiz var mı? Bir tane var. Koşucu var. Koşucular hep ya tam Face'i yine millet de koşturuyor da genelde hep kendilerini düşünürler. Koşucu alanlar. Bu takım doktor takıma destektir. Bunlar da jeneratör oyunun bitirmek için yardım bayağı iyi oluyor bu jeneratörcüler. Jeneratör takımı. Bayağı yani nasıl desem size tam böyle şey yani oyunu bitirmek için gereken zaten jeneratörü yapıp kapı açmamız gerekiyor ya. 8 jeneratör oluyor normal şartı şimdi 2 vs 8 modunda çünkü 2 katil 8 kurban var ya, o yüzden. 8 jeneratörü bitireceğiz. Kapıları birini açsak yetiyor da 3 tane kapı oluyor diye biliyorum. 3'ünü açsak da olur, hiç fark etmez. Kaçmamız lazım. Tabii şimdi şöyle bu modda kendimize ait güçlerimiz oluyor. Perk tarzı.
Mesela bu şimdi kurbanları, yaralı kurbanların yerini görebiliyorum. F'ye basınca da şey oluyor. Bu hani kurbanların yerini görün pasif yetenek. Bu da gücümüzde şey, F'ye basınca yani iyileştirme yanımızdaki veya kendi barımızdaki insanları, yani kendimizi ya da yanımızdaki insanlara F'ye basınca yarı barı doluyor, iyileşme barı. Güzel bir şey yani. İşimize geliyor harbiden. Biz daha çok böyle takıma destek çıkacağız işte. İşte nasıl desem, kurbanları iyileştireceğiz. Jeneratör yapabiliriz. Öyle düşün. Mesela şu jeneratör gördük. Yumulacağız da bir sandık açalım. Chest'te bir katilimiz geliyor. Ben şuraya saklansam kapatsa güzel olur. Şöyle koş oğlum, hadi. Kaçamadım. Oraya kaçırdım. İyi anladım. Kaçtı. Tek vuruşla ölüyormuşum. Bana bir kurban destekçi lazım. Şunu iyileştireyim. Ya kurtarayım şeyden de hem kendimi iyileştirtirim. Hem de bunları iyileştirip iyi olur yani takım için de. Hızlı bitecek gibi duruyor maç. Hızlı başladı katilde. Yani çok şansımız olduğunu sanmıyorum. Abi biriniz bana gelse daha iyi olur. Sen de onu yap. Tamam böyle yapalım. Gel. Gel sandıkçıya. Bir sandık daha bulsak iyi olacak. Burada harita şeylerin, paletlerdir yerleri görmemize yarıyor. Nerede böyle görebiliyoruz bu arada. Şunu kurtar. İyi olur. Hızlı hızlı iyileştirelim böyle. Abi adamlar jeneratör yapsın, şey yapsın diyeceğim de katiller çok hızlı başladı. Yani bence kaybedeceğiz maçı, açıkça söylüyorum. Şöyle zaman kazanalım. Ben bunları kurtaracağım. Şu arkadaşı da kurtar, kaçalım. Gel. Tek atıyor adam şu an. Kaçtı. Direkt kaçıyorum.
Ama yine korunma kalkanları var ya, jeneratör. Ne yapalım biz? Jeneratör hiç yapmadık abi. Yani takımda ölecekler var şu an. Ben hiç asılmadım ama asılmam yakındır yani. Mouse zor çeviriyorum. Katilin vuruşundan kaçmam zor. Zaten 2 vs 8 modda katiller daha bir buff'lı. Zor olacak yani. Ben bu arkadaşı kurtarayım. Katil beni peşime. Kurtar abi sen. Abi niye deviriyorsun onu? Aptal mısın? Abi sen çek onu. Abi nasıl geçtin? Geçtim. Geçerken vurabiliyor musun? Ay şansına tüküreyim ya. Allah şansına bak. Geçebilseydim yani hızlı geçseydim belki palet kırılacaktı ama kırılmayacaktı. Kötü oldu. En azından beceri alsaydım. Ama çok ya işe yarar beceri değildi ya. Bak mesela koşucularda bir kere asıldıktan sonra kendimizi iyileştirme özelliği açıyor. O işe yarar. Ondan biliyorum. Abi takımda bir ölen var, 7 kişi kaldı da bir jeneratör yapalım. Yok, kaybedeceğiz maçı. Kesin bak diyorum. Kapaktan kaçan belki olursa olur da kaybedeceğiz. Katiller hızlı başladı. Ya testereli adam da sıkıntı da M2'si. Onu daha sıkıntı. Sen yaralıyken şeyini görüp seni takip edebilir. Ben M2'sini saydım abi. Adam tek atma özelliğine sahip oluyor. Beni kurtaracak yok mu? Yok, kaybedeceğim maçı. Kapaktan kaçan belki olursa olur da. Abi ben yarın bizim takımda da sorun. Gelin. İyileştirin. Tamam. Kaldık. 3 kız bir erkek. <laughs> Allah'ın hakkı 3'tür. 3 kız bir erkek. Ben şu arkadaşı kurtarayım. Kaybedeceğiz ama en azından zaman geçirmeye bakalım. Kapaktan belki diyeceğim, o şans da bana gelmez ya.
İzliyor işte. Tamam. Bir şey kalmadı. Geliyor. Bunda yer görme özelliği var mı? Şimdi belli olacak. Yer görme özelliği varsa zaten biz nasıl yenelim ki bu adamı? Yok yok, kaybedeceğiz. Kapaktan bir kaçma şansım belki olur diyordum da olmayacak. Yok. Öleceğim. Kaçamıyorum. Hadi ya. Kapa at. Allah kahretsin seni. Abi nasıl kapatamıyorum onu? Bastım space'e, basıyorum basıyorum. Nasıl olmuyor ki? Tamam, toparlanma şansım var tabii, beni almaz. Toparlanma şansım var. F'ye basıp bir ihtimalle kapak çekeceğim. Çok tehlikeli. Sandıktan medkit çekseydim olur mu? Kaç oğlum. Abi çeviremiyorum ki. Çevireyim diyorum, adamın tabi vuruşunu nereden vurduğunu da görmüyorum. Belki orada kaçabilirdim ha. Yok öyle. İzleyelim bari onları. Belki orada farklı kaçan olabilir de. Katiller iyi oynuyor. Mind game yaptı orada. Mind game yaptı. Yapmasaydı belki orada palet devirme şansım olabilirdi. Mind game yapmayı biliyor yani onu. Testere de kötü değil ha. O da iyi oynuyor. Bu onun kadar olmasa da. Onun mind game'leri falan çözmüş de bizim takım yani erken gitti oyun yani. Takım mind game'leri çözmüş maalesef. Kapak şansım var. Kapak şansım var. Bir kişi daha öldü. O da testereyle gelecek. Abi aynen. Aynen. İyi fake, iyi fake. Ve paleti devirsem daha iyi olacak.
Devirsen daha iyi olur. Çabuk devir paleti, geç paleti. Ha, tamam, iyi iyi. İyi güzel, atla atla atla. Abi yapma be. Ha, iyi fake verdi. Helal olsun. Helal olsun. Paleti burada devirmesi ha. Helal helal helal, iyi fake veriyor. Helal. Helal. Hadi yavrum oradan kaç kaç. Kaç. Al, istese vurur vurmadı. Bu dalga geçmeye şey yapıyor. Testere diyor dalga geçmeye çalışıyor. İstese öldürür beni. Vurur beni. O testere diye vurdurmaya çalışıyor. Yok yok. Ha. Elinden şey yapabilir. Bak buna daha böyle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar. Şimdi bir moya atabilir aslında. Aslında bir kalkacak da itemini açacak biliyor musun? Soldaki kalkamıyor mu? Kalkabilir aslında. Kalkamıyor ama o sadece sağlıklı sağlıklı yavrum nerede? Bir more atacak o. Hadi kalksana şöyle. Palet çek. Paleti devirsen onu ben inanıyorum. Kalkamıyor. Aga be. Ölmese iyiydi. Videoyu sonlandırsam mı ki? Şöyle bakayım da. Ne fena oynamadım. Evet. Ya şeyde ya o mesela Tester'den saçma hit yedim. Onu da benim Mind Game'de biraz kandırmış gibi oldu. Neyse ben kapatıyorum. Kapatayım bir gideyim kuzenimin yanına bakalım ne yapıyor. Hadi görüşürüz, bay bay.